Bugün soframızdaki yiyeceklerin atalarımızın binlerce yıl önce yetiştirdiği besinlerin yanında ne kadar zayıf ve aciz kaldığını hiç düşündünüz mü? Günümüzdeki herhangi bir sebzeden iki kat daha fazla protein, üç kat daha fazla demir içeren bitkiler yetiştirdiklerini ve sonra, sonra hepsini bir kenara atıp unuttuğumuzu söylesem inanır mıydınız? Bu basit bir tarım hikayesi değil. Bu insanlığın hayatta kalma zekasının, kaybettiği bir cennetin ve kasıtlı olarak tarihten silinen bir mirasın hikayesi. Peki neden? İnsanlık neden besin değeri daha yüksek, iklim değişikliklerine daha dayanıklı ve daha sürdürülebilir olan bu mucizevi bitkilerden vazgeçti? Cevap, sandığınızdan çok daha karmaşık ve şok edici. Videonun ilerleyen dakikalarında bir zamanlar koca bir medeniyeti besleyen ama sırf bir zehirli şaka yaptığı için terk edilen bir süper gıdanın trajik hikayesini dinleyeceksiniz. Ve videonun sonunda bir zamanlar kutsal kabul edilen bir tahılın, bir imparatorluğun kontrolünü tehdit ettiği için nasıl yasaklandığını ve onu yetiştirenlerin ölümle cezalandırıldığını öğrendiğinizde bugün yediğimiz her şeyi sorgulamaya başlayacaksınız. Bu tür gizemli yolculuklara devam edebilmemiz için Ateşten Önce kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Desteğiniz geçmişin sırlarının daha çok kişiye ulaşmasına yardımcı oluyor. Sizce modern tarım atalarımızın bu kadim bilgeliğinden neler öğrenebilir? Düşüncelerinizi şimdiden yorumlarda paylaşın. Videonun sonunda tekrar konuşalım. Şimdi arkanıza yaslanın. Zaman makinemize binip dünyanın sonunun geldiği bir ana, tam on iki bin sekiz yüz yıl öncesine gidiyoruz. on iki bin sekiz yüz yıl önce dünya ölüyordu. Ama bu yavaş ve kademeli bir son değildi. Bir insan ömrü içinde gerçekleşen ani ve acımasız bir kıyametti. Bir sabah uyandığınızda ve havanın dünden on beş derece daha soğuk olduğunu hayal edin. Ve bu dondurucu soğukluğun bir sonraki bin yıl boyunca hiç değişmediğini. İşte Genç Dryas olarak bilinen bu mini buzul çağı tam olarak buydu. Devasa buz tabakaları gıcırdayarak güneye doğru ilerliyor, yağışlar kesiliyor ve binlerce yıldır insan topluluklarını besleyen yabani bitkiler birer birer yeryüzünden siliniyordu. Mantıkla insanlığın büyük bir kısmının bu felakette yok olması gerekirdi. Ama olmadı. Bunun yerine bugün Suriye sınırları içinde kalan Fırat Nehri kıyısındaki küçük bir yerleşim olan Abu Hureyra'da akıl almaz bir şey yaşandı.
Abu Hureyre halkı kuruyup giden topraklara, ölen bitkilere baktı ve pes etmek yerine doğaya karşı savaşmaya karar verdi. Bu, insanlık tarihinde daha önce kimsenin yapmadığı, cüret bile edemediği bir şeydi. Arkeolog Andrew Moore ve ekibi bu bölgede yaptıkları kazılarda tam yüzden fazla farklı bitki türünün sistematik bir şekilde yetiştirildiğine dair kanıtlar buldu. Ama bunlar rastgele denemeler değildi. Bulunan tahıl örnekleri tarihin akışını değiştirecek olağanüstü bir gerçeği ortaya çıkardı. Taş aletlerle adeta genetik mühendisliği yapan tarih öncesi çiftçilerden bahsediyoruz. Bu insanlar modern türlerden bile daha büyük tohumlara sahip yabani bir çavdar türü yaratmışlardı. Bu çavdarın protein içeriği günümüzün sağlıklı gıda şirketlerini kıskanacak düzeydeydi. Kuraklığa karşı öyle bir direnç geliştirmişlerdi ki modern G D O'lu ürünlerimiz onun yanında utancından solar kalırdı. Bu, bolluktan değil, çaresizlikten doğan dünyanın ilk tarım devrimiydi. Ve geliştirdikleri ürünler evrimsel birer şaheserdi. Onlar, ölüye giden bir dünyada yaşamı yeniden icat ettiler. Ama bu onların tarımsal sihirbazlığının sadece başlangıcıydı. Şimdi zamanda birkaç bin yıl ileri saralım ve kendimizi Kuzey Amerika'nın doğusuna, Mississippi Nehri baznesine ışınlayalım. Burada yerli çiftçiler modern tarımımızı ilkel gösterecek kadar gelişmiş bir tarım imparatorluğu kurmuşlardı. Çoğu insan Kızılderili tarımının sadece mısır, bahla ve kabaktan ibaret olduğunu düşünür. Ama bu insanlık tarihinin en büyük tarımsal sırrını gözden kaçırmak demektir.
Bu sistemin merkezinde kulağa gelebilecek en sıkıcı isme sahip bir bitki vardı: Bataklık mürveri. Ama ismine aldanmayın. Çünkü bu bitki adeta tarih öncesi bir süper gıda, bir roket yakıtıydı. İçerdiği yağ oranı ayçiçeklerini kıskandırıyor, protein miktarı ise kinoayı ağlatıyordu. Peki bu besin altın madenini neden bir kenara attılar? Neden bugün adını bile duymuyoruz? iki bin yıl boyunca Mississippi havzasındaki yerli çiftçiler bu bitkiyi bir usta botanikçi hassasiyetiyle yetiştirdiler. Hayal edin, elinizde insanlık tarihinin en besleyici ürünü var. Bütün medeniyetinizi besliyor ve sonra sizi öldürmeye çalışmaya başlıyor. Her hasat mevsimi kaşıntılar, nefes darlığı ve bitkinin neden olduğu korkunç alerjik reaksiyonlarla dolu bir kabusa dönüşüyordu. Sanki doğa ana tarım tarihinin en acımasız şakasını yapmıştı. Bu bitki o kadar güçlü, o kadar dirençliydi ki polenleri insanlara adeta işkence ediyordu. Sonunda onu terk ettiler. Yetersiz olduğu için değil, bir bitki olmakta fazla iyi olduğu için.
Ancak onların dehası tek bir bitkiye bağlı değildi. Bataklık mürverinin yanında hem protein zengini tohumlar hem de ıspanak benzeri yapraklar sunan çift amaçlı mucizevi bir bitki olan kazayağı büyüyordu. Bu iki bitki dikey su biberi adı verilen bir başka bitkiyle birlikte ekildiğinde tek başlarına yetiştirildiklerinden yüzde yirmi daha verimli olan bir çoklu tarım, polikültür sistemi oluşturuyorlardı. Esasen iklim değişikliklerine gerçek zamanda uyum sağlayabilen, kendi kendini optimize eden bir tarım ekosistemi yaratmışlardı. Ama sistemin en parlak parçası onların sigorta poliçesiydi: küçük arpa. Bu kuraklığa dayanıklı tahıl, kış stokları azaldığı ancak yaz mahsullerinin henüz hazır olmadığı ilkbahar sonlarındaki o kritik açlık boşluğunu dolduruyordu. Başka hiçbir şeyin hayatta kalamayacağı verimsiz topraklarda büyüyebiliyor ve insanların en çok ihtiyaç duyduğu anda yüksek proteinli beslenme sağlıyordu. Peki bu mükemmel sistem neden terk edildi? Çünkü mısır dönüm başına daha yüksek verim sunuyordu. Verimlilik, besleyiciliğin, sürdürülebilirliğin ve çevresel uyumun önüne geçti. Bu ilk yeşil devrimdi ve tıpkı modern olanı gibi kalite yerine niceliği önceliklendirmişti. Ve bu tercih insanlık için beslenme açısından bir çöküşün başlangıcı oldu. Yoran mağarasında bulunan altı bin yıllık arpa tohumları üzerinde yapılan genetik analizler korkutucu bir gerçeği göz önüne serdi. Antik arpa çeşitleri modern tahıllara kıyasla yüzde yetmiş üç daha fazla protein, yüzde seksen iki daha fazla demir, yüzde doksan daha fazla kalsiyum ve yüzde kırk yedi daha fazla fosfor içeriyordu. Basitçe söylemek gerekirse, eğer antik tahıl bir süper kahraman olsaydı, modern tahıl onun evden hiç çıkmayan hasta ve zayıf kuzeni olurdu. Ve biz hasta kuzeni seçtik. Azteklerin kutsal tahılı olan amarantı ele alalım. Bu olağanüstü bitki, mısır ve pirincin neredeyse iki katı olan yüzde on dört protein içeriğine sahip tohumlar üretir. C vitamini içeren tek tahıldır ve tüm esansiyel amino asitleri içeren bir tam protein kaynağıdır. Yapraklarının kanser önleyici özellikleri vardır. Ve bu bitki buğdayı öldürecek koşullarda bile rahatlıkla büyüyebilir. Peki bu mucize bitkiye ne oldu? İspanyol fatihler amarantı değersiz olduğu için yasaklamadılar. Onu kendi kontrollerini tehdit ettiği için yasakladılar. Amarant, Azteklerin dini törenlerinin merkezindeydi ve halkın hem fiziksel hem de ruhsal gücünün kaynağıydı.
İspanyollar bir halkı kontrol etmenin en iyi yolunun onların kültürünü ve besin kaynağını yok etmek olduğunu biliyorlardı. dört yüz yıl süren bu baskı, dünyanın en besleyici ürünlerinden birini neredeyse yok olmanın eşiğine getirdi.
Biz bugün iklim değişikliği ve su kıtlığıyla boğuşurken, atalarımız bu sorunları binlerce yıl önce çözmüştü. Batı Afrika'dan gelen inci darısı, Pearl Millet, aylarca süren kuraklıklarda hayatta kalabiliyor, modern ürünlerin kuruyup öleceği kumlu topraklarda gelişiyordu. Bu tahıl hiçbir kimyasal işleme gerek duymadan doğal olarak beş yıl boyunca saklanabiliyordu. Bizim tazelik takıntılı gıda sistemimizin asla eşleşemeyeceği uzun vadeli bir gıda güvenliği sunuyordu. Etiyopya'nın yüksek platolarında çiftçiler kahverengi pirinçten daha fazla protein ve lif sağlayan, deniz seviyesinden dört bin metre yüksekliğe kadar her yerde yetişebilen tef çeşitleri geliştirdiler. Bu bitkiler sekiz ila kırk santigrat derece arasındaki sıcaklık dalgalanmalarına dayanıyor ve fakir, kayalık topraklarda büyüyebiliyordu. Belki de en dikkat çekici olanı, Çinli çiftçilerin sekiz bin yıl önce geliştirdiği tilki kuyruğu ve süpürge darısıydı. Bu tahıllar, çoğu geleneksel ürünün ihtiyaç duyduğu yüz yirmi günden fazla süreye kıyasla sadece doksan günde olgunlaşıyordu. Bu tahıllar birer iklim sigortasıydı. Muson yağmurları gelmediğinde veya sıcaklıklar dalgalandığında bu darılar yine de hasat verirdi. Ancak asıl deha, Maslin adı verilen yetiştirme tekniğindeydi. Bu teknikte farklı tahıl türlerini kasıtlı olarak aynı tarlaya ekiyorlardı. Bu bir ilkel tarım değildi. Bu bir karmaşık sistem düşüncesiydi. Kuraklık vurduğunda kuraklığa dayanıklı çeşitler baskın çıkıyordu. Koşullar idealse yüksek verimli çeşitler tarlayı devralıyordu. Tarla, çevresel koşullara göre kendini adeta yeniden programlıyor, monokültürlere göre yüzde yirmi daha yüksek verim sağlarken, aynı zamanda zararlılara ve hastalıklara karşı yerleşik bir direnç sunuyordu. Şu anda siz bu videoyu izlerken, dünya açlığını çözebilecek kelimenin tam anlamıyla hazine sandıkları müzelerin bodrum katlarında tozlanıyor. Burke Müzesi'ndeki dört milyon botanik örneğinden ve Yale'daki yüz yetmiş binden fazla örnekten bahsediyorum. Her biri dünyayı besleyebilecek ekinlerin genetik anahtarını potansiyel olarak elinde tutuyor. Ama işte kimsenin konuşmak istemediği asıl sorun ve aynı zamanda umut ışığı. Bilim insanları ölüleri hayata döndürmenin bir yolunu buldular. Zombilerden bahsetmiyorum. Binlerce yıl önce ortadan kaybolan bitkilerin tam D N A'sını yeniden yapılandırmaktan bahsediyorum. Bu sebzeler için bir tür olay yeri incelemesi gibi. Ve buldukları şeyler kesinlikle akıl almaz.
Türkiye'deki Çatalhöyük'te bulunan sekiz bin dört yüz yıllık buğday D N A'sı, modern çeşitlerin tamamen kaybettiği genetik işaretçileri ve erken evcilleştirme özelliklerini ortaya çıkardı. Bu kayıp bir yazılımın kodlarını yeniden keşfetmek gibi bir şey. Ama asıl heyecan verici olan şu: bilim insanları artık yanmış bitki kalıntılarındaki kimyasal izleri analiz eden özel bir yöntemle, antik bitkilerin suyu nasıl daha verimli işlediğini, fakir topraklara nasıl daha iyi uyum sağladığını ve zararlılara karşı modern çeşitlerden nasıl daha etkili bir şekilde direndiğini kelimenin tam anlamıyla deşifre edebiliyorlar. Bu sadece tarihsel bir merak değil. Araştırmacılar bu genetik bilgiyi de novo evcilleştirme adı verilen bir yöntemle yeni iklime dayanıklı ürünler geliştirmek için kullanıyorlar. Yani atalarımızın binlerce yılda geliştirdiği faydalı özellikleri, gen düzenleme teknolojisiyle adeta evrimi hızlandırarak modern bitkilere yeniden kazandırıyorlar. Şimdi söyleyeceğim şey, dünyaya bakışınızı sonsuza dek değiştirebilir. Dünya üzerinde yenebilir yedi bin bitkiden, insanlar sadece iki yüzünü evcilleştirdi. Bu, altı bin sekiz yüz potansiyel besin kaynağını tamamen görmezden geldiğimiz anlamına geliyor. Ya inanılmaz bir şeyi kaçırmış olsaydık? Ya açlığın çaresi tam orada duruyordu ve biz sadece yanından yürüyüp geçmiş olsaydık?
Arkeolojik kayıtlar yüz yıldan fazla bir süre boyunca insanların tamamen yabani görünen ama sistematik olarak yönetilen bitkileri yetiştirdiğini gösteriyor. Bu o kadar sofistike tarım teknikleri kullandıklarını gösteriyor ki, biz bugün arkeolojik kayıtlarda onları tanıyamıyoruz bile. En şaşırtıcı olanı ise şu: son keşifler bitkilerin tam olarak evcilleştirilmeden önce kıtalar arasında seyahat ettiğini ortaya koyuyor. üç bin beş yüz yıl önceki bronz çağı ticaret ağları binlerce mil uzaktaki bölgeleri birbirine bağlıyor ve tarımsal yenilikler için küresel bir değişim sistemi yaratıyordu. Antik çiftçiler genetik kaynakları ve yetiştirme tekniklerini modern tarıma rakip olacak bir ölçekte paylaşıyorlardı. Peki en önemli soruya geri dönelim. Neden günümüzdekilerden daha sürdürülebilir, daha besleyici ve çevreye daha dirençli olan bu tarım sistemlerini terk ettik? Cevap, tarımsal bir başarısızlık değil. Cevap, sistematik bir baskı. Sömürgeci otoriteler yerli gıda sistemlerini eksik oldukları için değil, farklı oldukları için yok ettiler. İspanyollar amarantı sadece yasaklamakla kalmadı. Onu yetiştirirken yakalanan insanları idam ettiler. Kuzey Amerika'daki o muhteşem tarım kompleksi daha üstün ürünler tarafından değil, yerel beslenmeden ziyade ihracat ürünlerini önceleyen sömürgeci bir sistemde, Avrupalıların kendi alışkın oldukları tahıllara olan tercihleri nedeniyle yerinden edildi.
Bataklık mürveri, kazaya ve küçük arpa, mısır daha iyi olduğu için değil, mısır, Avrupalıların tarım modellerine ve ticaret sistemlerine daha uygun olduğu için ortadan kayboldu. bin dokuz yüz altmışların yeşil devrimi bile besin değeri, sürdürülebilirlik ve genetik çeşitlilik yerine sadece verimi önceledi. Ürün direncini verimlilikle, besin yoğunluğunu raf ömrüyle ve çevresel uyumu tek düzelikle takas ettik. Sonuç, iklim değişikliğine karşı giderek daha savunmasız hale gelen, kimyasal girdilere bağımlı ve besin değeri sürekli düşen gıdalar üreten genetik monokültürlere üzerine kurulu küresel bir gıda sistemidir. Ama umut var. Dünya çapındaki araştırma kuruluşları bu kayıp tarım bilgisini kurtarmak için girişimler başlatıyor. Kinoa, And dağlarına özgü bir üründen küresel bir süper gıdaya dönüştü. Miras buğday çeşitleri üstün lezzetlerini ve besin değerlerini fark eden zanaatkar fırıncılar tarafından yeniden canlandırılıyor. Amarant, insanlar onun olağanüstü özelliklerini yeniden keşfettikçe yavaş yavaş ekime geri dönüyor. Modern genetik teknikler artık kayıp ürün çeşitlerini yeniden geliştirmeyi hızlandırabilir. Araştırmacılar ıslah programlarına rehberlik etmek için antik D N A'yı, faydalı özellikleri belirlemek için kimyasal analizleri ve antik ürünlerin modern çeşitlerden nasıl farklılaştığını anlamak için geometrik ölçümleri kullanıyorlar. İşte bundan sonra bir manav reyonuna her baktığınızda aklınıza gelecek olan gerçek şu: Biz bu bitkileri standartların altında oldukları için terk etmedik. Biz onları tarımsal liyakate hiçbir ilgisi olmayan politik, kültürel ve kısa süreli ekonomik nedenlerle terk ettik.
Bugün iklim değişikliği, toprak bozulması ve artan yetersiz beslenme oranlarıyla karşı karşıyayken bu antik çözümler bize kanıtlanmış bir yol haritası sunuyor. Buzul çağlarından ve kuraklıklardan sağ kurtulan bitkiler, zorlu ortamlarda tam beslenme sağlayan tahıllar, ekosistemlere karşı değil, onlarla birlikte çalışan tarım sistemleri. Bu antik sebzelerle ilgili en dikkat çekici şey, onların var olması değil, onları bir zamanlar geliştirecek kadar zeki ama sonra bir kenara atacak kadar aptal olmamızdır. Şimdi asıl soru şu: onları geri getirecek kadar bilge miyiz? Abu Hurayra'da o kömürleşmiş tohumları bulan arkeolog, insanlığın tarımsal geleceğinin planını ortaya çıkardığını bilemezdi. Ama o antik tahıllarda ısınan bir dünyayı beslemenin genetik anahtarları yatıyordu. Umarız bu yolculuk sizin için etkileyici olmuştur. Ateşten önce kanalımıza abone olarak ve videoyu beğenerek bizlere destek olabilirsiniz. Geçmişin gölgelerinde görüşmek üzere. Not: Bu videoda aktarılan bilgiler tarihi ve arkeolojik kaynaklara dayalıdır. Yorumlar eldeki verilere dayalı teorilerden oluşmaktadır.